Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuza P U B G Mobile yeni gelen güncelleme arkadaşlar kontrol edeceğiz. Şu an videomuza arkadaşlar başlayak. Bunu buraya alak. Bunu bir izleyek. Var ya. Aynen bu şekilde takımlarımız var. Duruşa bak lan, duruşu bile yeter. Ne ağzın yok lan, nasıl bağırıyorsun lan hayvan. Sana atacağım lan. Evet. Güzel bir animasyonla geliyoruz. Animasyonumuzu yapak. Ay anasının gözü. Çabemen güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntımız yok. Şimdi biz de buraya atlayalım. Arkadaşımız nereye atlayacak? Biz de oraya atlayalım çünkü ölmeyin.
Enemies ahead.
Bu video güzel olacak. Bekle. Bu, bu, bu video güzel olacak. Tabi sekne. Siz nereye atlıyorsunuz?
Enemies ahead.
Ben buraya atlayacağım. Oraya kenara loot atıp ondan sonra arkadaşımla gideceğiz.
Enemies ahead.
Arkadaşlar videomuz bu şekilde. Videomuza kanalıma ve abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam ve güzel beğeninizi alırım. İnşallah güzel beğeni like atarsınız arkadaşlar. Evet evet. Videolar arkadaşlar güzel izleme geliyor, güzel like'lar geliyor. Bunlar sizin sayesinde oluyor. Hani sizler yaparsanız çok güzel olur. Mikrofonu kapatak arkadaşlar ya siz olur. Şimdi onlar gitti oraya, tamam mı? Kafam güzel sakin bir yere atlayayım. Başkaları ölsün, şey olsun. Ben güzel yerlere bakacağız inşallah. Hatta ben bu yeri kaçırmayacağım. Bunlar gelecek, oraya kaçırmayacağım. Abi nasıl birinci olacağız lan?
I got supplies.
Bakacağız. Bu oyunda birinci olamayız. Ve o yere gidince hiç birinci olamayız. Bu da silah lazım değil. Bu da git.
Help!
Bana silahını var. Arkadaşlar bu arada şey çıkmış, haberiniz var mı? Bir tane yeni silah çıkmış.
Please recall me.
Biliyorsanız.
Please recall me.
Ne çabuk öldünüz lan siz.
Bekle bekle. Yeni silah da çıkmış. O yeni silahı da inşallah alırım ben. O silahın güzel tadını çıkartırız. Hani zor ama yapılamaz. Ben birinci olamam ya. Allah bilir şimdi kaç kişi oyunda var. Al al al, sıkıntı yok, al. Uzi al, sıkıntı da yok. Uzi'mizi al.
Please recall me.
Bekle bekle de çağıracağım, bekle.
Got it. Please recall me.
Bekle de çağıracağım ben. E, bu kadar silah yeterli değil. Gideyim diğer tarafa da silahımı alayım. Oraya gideceğiz. Başka bir şey yok.
Help! Awesome. Thanks.
Çağırdı mı? Çağırmış. Aa bak açıldı. Tamam açıldı açıldı açıldı.
Help! Help! Please recall me. Got it.
Siz çağıracağım da bekle bir saniye. Ben kendi derdimdeyim zaten değil mi?
Please recall me. Got it.
Susun ya of. Bak size bu şekilde göstereyim nasıl kalkıyor ayağa. Adam bu şekilde ayağa kalkıyor, tamam mı? Ondan sonra ver Allah'ım yürüyor. Ondan sonra gözü lan. Lan buradaki kuş, diğeri ise Allah.
Excellent work.
İzleyek.
I'm recalling a teammate. Please recall me. Got it. Thanks.
Şimdi ne yapacaksın? Bir de dans ediyormuş. Bu şekilde yürüyor. Sen bir de yürüyek. Araba. Aha. Şerefsiz köpek. Şerefsiz ya. O bana sana söyleyeyim, o gitmedi daha. O bir yere saklamış puştu. Bekle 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 bekle.
Aha arkadaşlar. Gitti gördüğünüz gibi, tamam mı? Burada bak dikkatli olun. Yemin için dikkatli olun, yoksa hemen ölürsünüz. Güzel loot da yapın. Silahlar, mermi bol. Bol bol mermi alın ha. Kimse yok arkadaşlar burada, size söyleyeyim. Ben çünkü ilk başta geldim, o yüzden dikkatli olmam lazım. Güzel lootlar yapmam lazım.
Let's go.
Bunu al buraya. Allah'ım birinci olurum bak, bu güzel video çıkar. Güzel izlemede gelir. Ne olur ne olur. Aynen bak bu şekilde burada geliyor, tamam mı? İçeri. Yaptık. Aa güzel güzel. Tam güzel silahlar verdi.
I got supplies.
Anca adam geldi, onu gördük. Anca ses geldi, tamam mı? Ya saz. Sadece de ölmek istemiyorum. Başka bir şey de istemiyorum. Kar. Siktir et. Kar almıyoruz. Ben buraya ben buraya gitmek istiyorum arkadaşlar.
Watch out.
Hayır, onun kapısı açılmamış. Kapısı açılsın gideceğim. Bol bol mermi alın.
I got supplies. Let's go. I got supplies.
Çit M dört yüz yapak mı lan? İnşallah ölmeyiz. Abi al. Al al al, her şey al. Ya bağırmayın ya. Bağırma evde ya. Burada video çekiyoruz ya. Bağırma. Anne bağırma anne.
Geçelim bunu. Tamam bekle. Şimdi dört yüz sen git buraya.
Stay low.
Gel buraya sen yok. Nazar gel. Tamam. Bak ölmememiz lazım. Ben bu oyunu yapmam lazım. Kaç dakika olursa olsun. Açıldı mı kapı?
Search for vehicles.
O kapıyı açtım ben. Tamam. Tartışıyorlar, tartışıyorlar, tartışıyorlar. Bekle bekle, al sen git sen de buraya. Tamam.
Help! Help!
Bastım buraya da. Tüm böyle kapılar açarak arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Kapıyı açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tamam mı? Şimdi burası açmadı ya. Ben burayı açtım ya. Burayı da açtık. Tamam. Şimdi tüm kapılar açılacak. Eğer ölmezsek. Az kaldı, bekle bekle. Başka neresi kaldı?
Help!
Hepsi açıldı. Heh, burası kalmış.
Help!
Tamam. Hepsini açtık mı? Açılıyor diyor. Tamam. İlk içeri. Anasını siktiklerime girmek istiyorum. Götler.
Sen.
Bekle bekle daha aç. Bekle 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 bekle.
Please recall me.
Tam sıkıntı yok. Ben buraya gideceğim. Tamam oraya gideceğim, oraya gideceğim. Öldüm ben. Şş, beyin çağır. Beyin... Onlar ne yapıyorsunuz? Adam nereye gösteriyor? Şş.
Awesome.
Beyin çağırın gençler. Bak beni çağırın ben. Çağır çağır çağır. Ya nasıl öldük ya? Yavşak ya.
Bekle, ben yine oraya gideceğim. Ben yine oraya gideceğim. Ben yine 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 yine.
Please recall me. Got it.
Ben yine oraya gideyim. Çağır beni, çağır beni, çağır beni, çağır beni.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Tamam.
Watch out.
Buraya atlatamam. Aa, bir de gidemiyormuş demek. Bir de gidemiyoruz maalesef. Aha bekle bekle bekle. Geldi. Evet. Uçur beni burada. Uçur uçur bebek. Hareketli kum yolu henüz açılmadı. Kum derdini yok edek. Geber. Aha bak. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şey çıkar.
Marked a location.
Bekle, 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 bekle. Bekle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoya like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.